Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere C Sharp'a nasıl ses ekleyeceğinizi göstereceğim arkadaşlar, kodlama yoluyla. Kullanacağımız library'nin kütüphane adı sanırsam Media. Media da soundplayer kullanarak yapacağız arkadaşlar bunu. Şimdi hemen Visual Studio'muzu açalım. Ben yeni bir proje açalım. İsmini de soundplayer. Özür dilerim arkadaşlar, bir dakika, şu mikrofon tam elimin altında da. Yani şöyle yazalım. Player üç olsun. Yanlış almış olabilirim. Mikrofonu koyacak yer bulamadım arkadaşlar. Şimdi ben buna bir şekil verelim. Şekle bile gerek yok. Hemen form yüklendiği gibi çalsın arkadaşlar. Şimdi bunun ilk önce en üstte geliyoruz. Using system nokta media yazıyoruz arkadaşlar. Yazamadım. Media yazıyoruz. Daha sonra kodumuza gelelim şimdi. Bunun yani iki tane kodu var arkadaşlar. İkisini göstereceğim. Şimdi en kısa olanından başlayalım. System nokta media nokta soundplayer ses diyelim. Bir tane isim atıyoruz. Eşittir new system nokta sound arkadaşlar. System nokta media nokta soundplayer. Daha sonra kapatalım. Aşağı geliyor şimdi. Ses nokta sound location eşittir. Çift tırnağımızı açıyoruz. Şimdi önemli bir hani noktaya bak noktayı söyleyeceğim arkadaşlar. Bu soundplayer sadece V M V'leri, ay V M V demişim. W A V'ları kabul ediyor arkadaşlar. W A V dışında olunca program hata veriyor. Şimdi siz onu hani internetten indirir, bir format faktörüyle falan dönüştürürsünüz. Şimdi ben bir tane var Bamba Country diye. Bunu alıyoruz ve debug'ımızın içine atıyoruz. Zaten ben burada atmışım. Ben silip tekrar atalım. Bu debug'ın içine atıyoruz arkadaşlar. Yok, biraz yanlış yer. Bu eski şeyde. Yani sen bizim neydi? Soundplayer üçtü bizim. Şu. Açıyoruz hemen debug'ımızı ve içine atıyoruz. Daha sonra ismini kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. Ses nokta play en son. Ses nokta play. Yani bir açıp deneyelim. Bir dakika, ben bu O B S'ten sesi tamam kısılıp biraz açayım hatta. Açıyoruz. Ben konuşmayacağım şimdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesimiz geldi. Şarkımız geldi. Şimdi bunun ikinci koduna gelelim arkadaşlar. Hemen bunları kapatalım. Şimdi bunun ikincisi biraz daha uzun. Yani başlayalım. Soundplayer ses eşittir new soundplayer. Daha sonra aşağı geldik. String yol olsun. Yol eşittir application nokta startup start path, özür dilerim, start path artı, bir dakika, burada soundplayer üç yazmışım. Soundplayer, ay özür dilerim. Şimdi artı yaptıktan sonra yine çift tırnağımızı açıyoruz. Daha sonra C T R L alt soru işaretini tıklayarak iki tane slash'ı aç açıyoruz. Bunun yani diğer slash. Bu tam ismini bilmiyorum. Daha sonra ise yine aynısını yazıyoruz bunu arkadaşlar. Bu olmazsa çalışır mı hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle çalışmaz çünkü hani burada tam olarak yani açıklayamıyorum da, açıklayamam da. Hani yol olarak belirlediği için hani nasıl şöyle olursa hani mesela C şöyleyse, ay özür dilerim arkadaşlar. Niye böyle yazdı? Allah Allah. Bir şey yazmayacağım ben. Allah Allah. Neyse bir dakika. Özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi hemen elimin altında mikrofon. Şöyle nasıl şöyleyse arkadaşlar. Ya bu da böyle. Şu an iki tanesi olmasının nedeni C Sharp'ta iki tane kabul ediyor. Yani bir tanesini hata veriyor. Neyse biz devam edelim. Biraz önceki mikrofondan dolayı özür dilerim. Dediğim gibi hemen elimin altına koyacak yer bulamadım mikrofonu. Şimdi devam edelim. Yazdıktan sonra ses nokta sound location eşittir yol diyoruz. Daha sonra aşağı iniyoruz ve ses nokta play diyoruz. Play dedikten sonra bir bakalım çalışacak mı? Yine ben susuyorum her ihtimale karşı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sesimiz yine geldi. Kod bu kadar arkadaşlar. Hani kısası da var, uzun da var. Ben bu kısayı kullanıyorum. Daha hani iyi, kısa. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.